Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Petrol Head diye yeni bir oyun buldum. Bugün onu deneyeceğiz. Oyun güzele güzele benziyor. Geçelim buraları. Evet, ben orayı hallettim. Türkiye. Türkiye kardeşim. Evet, bu mu arabamız? İyi, güzel, idare eder car parking'e göre. Şuradan bunları alalım. Mağazada ne varmış? Bedava, beleş alalım.
Verdiğin kararları sorguluyorlar. Senden daha iyisini bildiklerini
Reklamı geç.
Şimdi ücretsiz indir.
Evet, reklam bitti şu anda. Ne verdi bize? Bu neyse. Bedavadan bundan aldık. Ben sonra videodan sonra biraz bedavadan video izleyerek para kazanırım. Bakalım bir arabalara bakalım. Bu mu benim arabam? Güzelmiş aslında. Diğer arabalara nereden bakılıyor ki? Araba mağazası. Bütün arabalar. Ya bunu hiç sevmiyorum. Car parking'de de bu var. Ama bak bu güzel. Bu Efso. Paramı biriktirip ilk önce bunu alacağım. Hadi para biriktirelim. Nasıl biriktiriyoruz? Kariyer modu diyormuş. Park. Park edelim. Zaten car parking'den de alıştık park etmeye. Niye gitmiyor? Ha, çalıştırmadık. Kemeri de tak da. Şimdi emniyet kemerini takmadın diye para falan azaltırsa.
Oyunun hassasiyetleri biraz kötü. Trafik kuralı da mı var? Oyun hiç güzel değilmiş. Arkadaşım buraya da müzik, TikTok müziği koymazsın ya, değil mi? İkinci bölüm. Gene çalıştırmayı unuttum ya. Kırmızı ışık. Hayır geçme. Hah, yeşil ışık. Eksi 15 yedim. Artı 15 aldım. Yani bana eksi 5 puan verdi. En azından Car Parking'de Parking Master'da falan daha iyiydi. Car Parking'den daha iyi diyordum. Daha iyi değilmiş. Uyuz oldum oyuna. Bunun online'ı da varmış Car Parking gibi. Acaba orada kırmızı ışıkta geçilince eksi para gidiyor mu ki? Gidiyorsa ben bu oyunu direkt silerim. Kardeşim bana bir yol ver şuradan. Görevleri hiç aldırmayacağım. Kırmızı ışığı falan. Burada ne var bu arada? Bulamadım. Burayı gösteriyor. Ben mi yanlış görüyorum? Aa, orada yer varmış. Ben de diyorum ne var. Oraya şimdi girmek çarparız. Şöyle yapalım. Şöyle. Geri vites almıyor. Gel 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 gel. Oldu mu? Hah, oldu. 2 saat bunu bekleriz. 2 saat sonra. Sonunda geldi.
Çift şerit konuşamadım. Çift şerit kullanımı diyor. Ama bak tampon geçti sadece. Ben geçmedim. Neye bekliyorsak. Nerede bu arada? Yanlış geldik herhalde. Oha, biz nereye gittik, ta şuradaymış. Hız limiti. What? Ben yapmıyorum. İstediğim hızda giderim. Sana ne? Sen diyorsun ki park et diyorsun. Tamam, park edeceğim. Sana ne? İstediğim hızla giderim. İstersem bu hızla giderim. İstersem 500 ile giderim. Sen ne alakadar eder? Dur şöyle arkadan gerek. Öyle öne girersek çarparız şimdi. İşimizi garantiye alalım. Direksiyonluyu da hiç sevmiyorum. Böyle de giremedik, dur. Bu videoda Tofaş'ı alacağım. Mavi ışık yandığında bırakacağım. Zorlamaya gerek yok. Yok, olmuyormuş. Tamam mı? Oldu mu? Hah, olmuş. Bakalım bir Tofaş alabiliyoruz mu? Tofaş kaç milyon milyon milyar dolar alamayacağız kesin. 22 falandı. 25'miş. 12 var. 8 dakika oldu. Biraz daha park ederiz. Bu videoda Tofaş'ı alamayız ama belki ikinci videosu gelir. Orada alırız. Ya da videodan sonra ben alırım. Tofaş'la birlikte oynarız.
Hiç uymayacağım şeylere. Hızı aşmayalım da. Aa, eksi verdikçe fazla eksi yersek görev iptal oluyormuş. Az önce ben de diyordum niye iptal oldu. Şuradan geçiliyor mu? Kesin hata verecek. Ha, geçiliyormuş. Çoğu oyunda oradan geçilmez. Düzgünce geçersin ama orada çarpmış sayar. Tamam işte güzel park ettim, ver. Tamam hadi yeter artık. Bu görevi de yapıp videoyu bitireceğim. Bu videodan sonra ben bir şöyle bir para kasayım. Tofaş alayım. Sonra biraz daha kasayım. Modifiye ediliyorsa bir de Tofaş'ı modifiye edeyim. Öyle geleyim. Ya oyun dondu. Ama eksi yemedik değil mi? Eksi bir şey yemedik inşallah. Bak gene dondu oyun. Burada donuyor niyeyse. Acele işe şeytan karışırmış. Bakalım bir ne alabiliyoruz. Belki Tofaş'tan daha iyi bir şey beğeniriz, onu alırız. Bakalım, sonra bitirelim videoyu. Araba mağazası. Bir dakika, atölye deyince ne var? Oo, araba modifiye edilebiliyor. Tamam. Bu videodan sonra ben alırım Tofaş'ı, modifiye edip gelirim. Bu kaç milyon milyar dolar? 23. Ya ne yapayım ben bunu? Bir sırayla bakalım. Üf be. Modifiye etmeye bile gerek yok. Şuna bak. Abi şöyle iyi, iyi arabalar ne kadar? Mesela Passat vardı. BMW falan yok mu? Honda. Honda'yı beyaz yaptım mı? BMW mi bu? Evet.
Bu daha iyi. Sanırım bu daha iyi. Uf. Benim car parking'deki BMW gibi diyeceğim. Buradaki daha iyi. Modifiyeye bile gerek yok. Ama bu oyun parası istemiyor. Şundan istiyor. Bu neyse. Nereye girdim ben? Merso var sonra. İşte arabalar çok güzel var ya. Oyunu yani oynamaya değer. Bir an o araba yanıma gelince o arabayı aldık sandım. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Bay bay.